Evet arkadaşlar, Daisy Daisy şarkısını dinliyoruz. İlk önce orijinali. Z Daisy cevabı ne? Ah soru. Ben şeye döndüm. La Daisy I'm you. Çok tipsiz birisi böyle. Uy, çok korkunç. Bunun oyunu da var ve sakın oynamayın. Ben de oynamadım. Sadece bir YouTuber'dan izledim. Bitti. Lan.
En iyi
Ya lan buraya kal. Evet. Bir şey gördüm de bakak. Gerçek hayat. Hızlan.
I'm half crazy.
Ne anlamsız bir oyun diyorum, film. Hepimizin bildiği Daisy Daisy. Z. Dur. Söyle.
Şarkıya mı başladınız şimdi?
Oo, sonra taramalı tüfek gibi tarıyor bu arada. Ay, kırmızı oldu. Kirpikleri çıktı bir anda. Şimdi taramalı tüfek gibi rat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 a yapacak. Oturur. Hızlandırayım. Lan bu ne? <laughs> Bir yanlışlık oldu öbürüne. Geç. Bir de şu var. Anlamsız bir.
I'm a kitty cat. And I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Burada dans ediyor.
I'm a kitty cat.
Evet. Duramıyorum. Ben her gün bunu izliyorum. Çok komik.
I'm a kitty cat.
Şimdi kim gelecek tahmin edin.
What?
Bu ne lan? Bir de arkadaşlar bu var. Bu da olabilir. Bak şimdi. Evet arkadaşlar, bu değil. Arkadaşlar bir bana söylesin. Şu kurbağa kim? Bakın hep bunlarda edit görüyorum. En yakın arkadaş diyorlar. Jax ile. Her neyse, öbür gün görüşürüz. Öbür gün değil, bugün görüşürüz.